Aynen öyle. <laughs> Şimdi babam evin başında, baba biz baba anneannemin oraya gidiyoruz. Kocanamın oraya kürek yemişine diyoruz. <laughs> Baba dedim gelince dedim çay koyacağım. Tamam kızım dedi. Bitmez işi. Bir dakika. Ay tavukmuş. Ay korktum. Şurada amcamın orada. Bir şaşırtı oldu. Şöyle geçiverdi oraya da. Bitmez işi yatmak kesermiş dedik babama. Baba bu bir iş bitmez, gelince çay koyalım, çay içelim evin başında dedim. Tamam kızım dedi evin başında babam. Şöyle anamla biz nereye gidiyoruz? Anneannemin kürek yemişlerine gidiyoruz. Bu arada yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Oh. Vallahi yattık kaç saat. Değil mi anne?
Yattık yattık mı kalkılmıyor zaten.
Vallahi üç dört saat yattık. O klimanın başından da hiç kalkılası gelmiyor ya.
Yatalım valla.
Şöyle kovalarımız.
Yine kalkılmıyor.
Evet, kovalarımızı aldık. Anneannemin oraya gidiyoruz. Anneannemin orası da bizim buraya kaç dakika? Hızlı gidersen iki üç dakika. Bizim gibi sallan sallan gidersen beş dakika. Heh, bu da amcaoğlu süte gidiyor herhalde, süt almaya gidiyor. Süt toplamaya. Heh, öbür amcaoğlu da karşıdan geliyor. Heh, şöyle geçelim. Nereden geliyorsun Hüseyin?
Getir baba davarları.
Ot mu getirdin? İyi bakalım. Köy yeri böyle, durmak yok. Pek bir yorgun yorgun geliyor arkamdan. <laughs>
Yaşlı insanın ne hızlı zamanımız geçti gari bizim değil mi?
Ee, geze geze de.
Hiç. Vallahi yaş,
Hüseyin Efe de pazar yerinde oynuyor herhalde.
yaşlandık gari anne.
Neyse bakalım. Anneannemin oraya varalım da. Zaten şu pazar yerinin arkasında. Ondan sonra tekrar görüşelim mi?
Yaşlanalım ondan sonra.
Eh, şöyle geldik. Anneannemin kürek yemiş. Anneannemin evini şöyle bir daha göstereyim mi size?
Hadi cöylene çıkaralım.
Belki bir gün olacak da şey İbrahim amca gelin şuradaki küçük evi yıktıkları gibi yıkacaklar, haberiniz bile olmayacak.
Doğru böyle evleri yıkıyorlar.
Şöyle çekeyim de hatıra olarak kalsın bari.
Ne edelim yavrum?
Şurada tam hizasında şey gelin, teyzemin kayınvalidesi gelin.
Ha?
Şu arkada aynı bu şekilde baba anneannemin evi gibi evi vardı.
Hı.
Bir gün hani yıkılacak birinin üstüne diye belediye gelmiş yıkmış gitmiş.
Yıkıldı. Onu da götürürler anam.
Hiç belli olmaz, bir gün olur da anneanneminkini de yıkarlar belki.
Ben de yıkarım.
Ha. Bakalım kürek yemişinden.
Hı.
Şu tepelerde kalmış herhalde değil mi? Bu sene ya tutmamış.
Aşağılarında kalmamış da.
Ha, şu tepelerini falan nasıl alınacak gene?
İnşallah çok işte.
Hmm. Boya da varmış maşallah.
Araya öyle girebilirsin.
Araya girmek lazım.
Zor yanına ne yanışsın?
Ha.
Bak sağ işte.
Şöyle toplayan olmuş herhalde. Ser torunlardan morunlardan gelen olmuştur canım.
Değil mi? Yazık olacak anam hep olur.
Tabii anneannemin kaç tane torun var şimdi? Zaten yedi tane kız var. Yedi tane kızın hepsinin ikişer bile olsa zaten bir sürü. Şimdi dört tane olan var. Ondan sonra yedi tane, sekiz tane olan var, <laughs> dokuz olan var derken yani yani şuradan ben de azıcık alen, kendi hakkımı alen değil mi?
Çok işte herkes birer parça götürse gene çok.
Her sene baba anneannemin böyle kürek yemişini değneklemezsem olmaz. Şuraya düşmüş.
Evet, maşallah. Evet.
Ama pek alınacak yerde de yok annem. Nasıl edeceğiz?
Yeni almışlar onu.
Ha,
Yanından da vallahi zor alırsın sen.
ha tüh.
Yeni alınmış da bunlar yer yine alınmış. O depelerde.
Ha şu tepeler var da. Bu sene küçüklü de bir de değil mi anne?
Ha?
Küçüklü de anneannemin baksa.
Anam sıcak çok oldu ya şimdi.
Sıcağı herhalde.
Sıcak çok oldu.
Ha, neyse alabildiğimiz yerden alacağız.
Buradan alırsan hiç.
Ceket de getirdim kendime. Allah kısa kolluyun diye.
Öyle. Buradan şöyle şey alırsa öyle iyi.
Hı.
Neyse.
Heh. Tamam. Anne, ne unuttun? Maşayı unuttum geldim ya. Bak gari sen. Tüh, maşa aldıydım unuttum geldim. Tüh, kız, Sultan yengem de varsa isteyen şurada.
Ben geleyim sen aladın.
Nasıl alacağım? Alamam ki maşası.
Ee, şey de mi almadın ki?
Dur ben Sultan yengeme isteyin geleyim. Maşayı da hazırladım. Uzuncaydı maşam. Unutmuş gelmişim gördün.
Yani şey de yok ya. Eldiven de mi almadın?
Eldiven değil de maşa ele alacağım.
Onda yoksa geldi.
Sultan yengemden isteyip gelin.
Onda yoksa geldi.
Hayır hızlıca çıkmışız.
Acala geldik. Niye eldiven aldık?
Vallahi.
Niye şey?
Vallahi almadan. Ben maşayı koyduydum oraya ama kovanın içine katmayı unutmuşum. Olur yılan olur anne.
Burada midem vardı. Böyle bir yere vurdum.
Burada ha? Vallahi vardı. Yanaşma şimdi. Yanaşma onlara sen. Sen bir geri dur.
Anam bunlar hep almışlar.
Yanlara geri dur.
Alsınlar abim be. Herkes alsın. Olmayanlar alsın.
Onu, anneannemin elleri bunlar. Anneannemin kurucuğuna değil.
Elinden de varsa delilerle çekildiler. Kocama orada. Herkes alsın. Allah'ım herkese yesin.
Bizim, senin özel diktiğin de bundandı değil mi anne?
Ha, bundan da vardı. Aile de oğlum da aldıydım. O ondan değilmiş. Kız sen dedim ben niye ondan götürmedim? Ama ben diye dek gel aldıydım onu diye. Hani yolda sel getirmiş almış.
Hı.
Ne diyorsun? Bir daha bileceğim. Orada tutacak. Güzel olur. Açarlarını sana dikelim.
He? Bana mı dedin?
Bize demiyor. Onun ucunda var anam o yaprağın.
Hangini?
Aynı o aldığın ucunda yaprağın ucunda üç tane kocaman var be.
Şu mu? Şundaki mi?
Ötekinde, ötekinde alamayacağım. O yüzden sallanım.
Şundaki sallanan.
Ha.
Ha, onu çektireyim ben bir.
Ver onu esiyorum ben ötekine.
Elleme de oradan alıverin.
Ellemek ki zaten.
<laughs>
Ben dikenden zaten niye geri durayım? Bir yerime batsa göremem, çıkaramam.
E ama hemen toplayalım diye beraber geldik ya.
Ha, ha, ben sana yanına yardıma geldim. Hadi seyredeyim.
<laughs>
Var mı anam onun ucunda?
Sen yakında toplayıp gelemezsin dedin bana ya.
Yardım edelim dedim ya.
<laughs>
Ha. Belki maşa olsa, eldiven olsa alırdım, o da yok.
Ha işte maşayı unutmuşsun. İkiden alayım, biri de dışarıdan da alayım dediydim de unutmuşsun yine işte.
Neyse gayet neyse. Alanın yiyecek bu yerlere şey var.
Aynen öyle.
Ha, o yukarıdan bir şeyde arası dolu. İşte kimse girememiş araya.
İşte araya girilmeyecek.
Gitsinler de alsınlar, bir yemek isteyenler. Bak oradan öyle bir ağzı kaçacağım.
Evet.
Sebep olmasa ağzı. Bunlara girmedik yine. Takır koyun yine.
Koy. Koy alayım.
Ha. Bu şeyin orasını alamayacağım diyor. Bu iri dallara tarihle şey ettir, o bir yere getirttir. Tarihle aç ver yüzünü, vur tarih yollarına.
Şunu mu?
Ha, gelir o.
Şunu düşürmem lazım. O arka tarafında yok mu?
Ha?
Oraya bir bakalım.
Onu sen al oradan.
He?
Onu al anam al.
Ama nasıl alacağım oradan?
Tarihi öyle vursa orası.
Şurayı komple indirmem lazım.
İnsan anam bir şey olmaz, budanır o. Budanır şey olur. Bir şey öyle esebilsen. İyi olur öyle vursan.
Valla bir fakir topladık güç bela arkadaşlar da. Baksanıza dikenleri göstereyim size. Güne karşı gözüküyor mu yandan? Bakın üstte. Öbek öbek dokunduğu yer her yer diken oldu. Bakın görüyor musunuz? Elimin üstünde. Bak yandan bakıldığı zaman gözüküyor hep diken onlar. Şimdi eve gidince onları ayıklayacağım. Ya vallahi var ya, bu kürek yemişini yemesi güzel de böyle eziyetli olur. Böyle soyarken hiç elime batırmam ama toplarken illaki bir de şu ortalardakileri alayım dedim. Kenarlarındakiler çok küçük kalmamış. Onlar da bayağı beni şey yaptı. Şu elimde de var.
Allah. Kürek yemişini yemesi güzel de <laughs> toplaması böyle eziyet oldu. Allah hatırışı matırışı toplanacak bir şey değil. Hakikaten var ya her yerim. Üzerimi sormayın zaten. Bacaklarımdan dokunduğu yerler hala diken. Bacaklarım da diken oldu. Allah çok kötü oldu her yerim. Hiç bu kadar diken olmadıydım herhalde. <laughs> Neyse bakalım. İnşallah yerken acısı gider. Neyse şöyle bir pakır topladık. Bir poşet daha topladım şuraya. Poşette biraz var. Onları alayım. Ondan sonra evde görüşürüz arkadaşlar, olur mu? Şunları da alayım. Tripodumu alayım. Hadi gidelim. Şimdi şöyle topladığımız incirler. İncir nereden çekti? Biz kürek yemişi deriz arkadaşlar. Bazı yerde buna frenk yemişi diyorlar. Ee, bazısı Ağustos inciri diyor. Ee, Ağustos yemişi mi? Ağustos inciri mi? Onu Manavgat tarafında bir videoda görmüştüm. Ağustos inciri miydi? Öyle bir şeydi. Yok, Ağustos değil, Mart inciri. Yanlış şey yaptım. Sanırım Manavgat tarafı Mart inciri olarak biliyor. Kürek yemişi, frenk yemişi. Ondan sonra neydi başka? Dikenli incir. Bir sürü adı var aslında bunun. Şöyle ben size tripoda koysam mı dedim de. Şöyle yapayım ya. Valla tripodla falan uğraşmayayım. Birazcık ben annem gele şunlardan ıslatacağım.
Yok değil.
Annem gele soyacağım biraz.
Oğlum yemeye zaten yeter.
Babam, babam yemiyor mu? Niye?
Yanına yemez mi bu?
Dokunuyor mu?
Pek sevmiyorum.
Ha, gerçi babam önceden. Sana soyuverem o zaman. Şöyle birazını anneme soyacağım. Birazını götüreceğim. Birazını da ablam gele koyabilirim belki.
Ha, koysana ama lan burada
Ablam alırsa
Ver adam.
koyarım. Belki onlar da bazen topluyorlar da koyuyor, kızıyorlar. Niye koydun diyorlar, götür diyorlar. Ne koy şey demezlerse götürürüm. Neyse şu ıslansın. Bakın şöyle görüyor musunuz üstüne çıkan dikenleri? İşte bunları, bu dikenlerin çoğu benim şu an bacaklarımda ve kollarımda öbek öbek diken oldu arkadaşlar. Vallahi neyse. Burada bir ıslansın bunlar, bir beş on dakika ıslansın. Bunları evin başında hem açarız hem yeriz evin başında. Ben e, soyarken ellerimi e, hani şey yapmam, e, diken yapmam. Hem bu şekilde hem şey olsun, e, dikeni gider. Ellemem yani. Çatalla ve bıçakla soyarım elime dokundurmadan. Ama toplarken illaki oluyor. Böyle ıslalı kalsın bu. Şimdi ben sebze toplamaya gidiyorum arkadaşlar. Biraz kendime sebze alacağım. Akşam Antalya'ya döneceğim. Şöyle yiyecek kadar çok götürmeyeceğim bu sefer. Geçen haftadan birazcık biberim, domatesim var da. Böyle birer pişirim, çok değil. Birer pişirim, çok değil. Hemen şöyle bahçeye gideyim. Tavuklar niye kavga ediyorlar acaba? Horoz muymuş? Ha, horozlarmış. Bunlar bülüç olan horozlardan kavga edecekler. Kış. Şş, ayrılın bakayım. Horoz dövüşü.
Koştur koştur geldim, şu perişanlığıma bak. Yoldan gelirken tam Celil amcamgilin evin karşısında e, tavuğun biri yolun ortasında duruyor. Yolun ortasına doğru yani yarıya kadar. Ondan sonra dedim herhalde bunu tavuk şey araba çarpmış. Ee, şöyle bir ayağımla şöyle bir kıpırdattım, gidemiyor. Amcamgile sordum, Celil amcamgile, onlar dediler bizim değil Gülsüm dediler. Belki Ahmet gelin olabilir, Ahmet abi gelin dediler. Ahmet abinin hemş herhalde. Ben de aldım çünkü yoldan beriye gelmeye çalışıyor. Yine araba çarpacak. Her yerim diken mi? Kürek yemişinin tozu olmuş. Yüzüme pek diken yok ama kürek yemiş tozu. Of var ya. Daha elim yüzümü yıkamadım. Hemen sebzemi de toplayayım. Güneş battı. Ee, şey yaptım. Oradan bir poşet buldum. Elleyemem de ben öyle direkt tavukları. Kedileri ellerim ama tavukları elleyemem öyle. Oradan bir poşet buldum. Yavaşçık aldım götürdüm. Ahmet abi dedim. Bu dedim tavuk senin mi? Ne oldu Gülsün, araba mı çarpmış dedi. Böyle böyle dedim. Yolun ortasındaydı ama dedim çok bir şey yok sanki dedim. Hani araba çarpmış dedim. Üstünde birazcık kızarıklık var. Bir de araba ya da motor çarpık. Etrafta böyle tüyleri vardı ama kıpırdayamıyordu yolun ortasında. Neyse onu da oraya bıraktım. Heh. Ondan sonra koştur koştur geldim işte. Ondan sonra şimdi evin başına annem çay koydu. Ben de kürek yemişlerini evin başına hem çay içeriz hem kürek yemişlerini soyuveririm annemgile. Annem seviyor. Babam dediği gibi annem öyle birkaç yerse yer. Şimdi birkaç sebze alacağım kendim Antalya'ya giderken boş gitmeyeyim diye. Oh, sebzeler de bayağı geçmiş galiba. Baksanıza hele bir bakın şunlara. Böyle o geçenki şey yok. Dökkünü de azalık. Bir de işte hep biberler bakın bu şekilde. Ya bakın hep şu şekilde biberler. Bunlara bir ilaç atılacaktı aslında da. Bak, annem şu şekilde kafalarını sarmış diyor böcek şey. Bakın. Kırmızı örümcek hastalık. O yüzden şöyle birkaç biber alacağım. Birkaç da patlıcan alayım. Haftayı devirsin. Bu geçenki biberimiz nerede? Birden geçti. Hani sadece bizim biberimiz desek nazar değeceğiz ama sadece bizim biber değil. Yengemin bahçesi öyle, herkesin bahçesi öyleymiş. Bu sene hastalık. Hastalık değil, böcek, sinek yani. Şu yapraklarında sinekler oldu muydu hastalık oluyor işte. Kırmızı örümcek herhalde. Şunların yaprağının altı.
Sanki güz e, biberi gibi olmuş hepsi. Birden birden şey olmuşlar biberler. Yazık ya vallahi. Bu sene güzel oldu biberlerimiz derken, sebzemiz derken böyle oldu sonradan. Şöyle baksanız ağacı yemyeşil ama işte ağacında şeyi var. Şöyle ben biraz toplayayım. Şöyle iki üç patlıcan alacağım. iki üç biber derken ondan sonra tekrardan görüşürüz. Şimdi Antalya'ya gideceğim de gari benim işler standart. Kürek yemişini topladık. Bahçeden biraz sebze aldım. Annem de incirlere çıkmış. İncirleri alıyor. Oh.
Evin üstündeler belki olmuştur anam.
Artık incirlerimiz geçmiş artık. Şöyle yiyecek kadar öyle bir tabak çıkarsa. Öyle çünkü çünkü dün toplandı. Bir daha olmaz artık incir. Bu tarafa çıktın mı anne?
Var var.
Bu tarafa çıktın mı? Çıkayım mı?
Çıkmadım anam, çıkmadım.
Çıkmadın. Dur ben bir kova alayım burayı da ben çıkayım bitiversin.
Bir soğan aldım.
Hani sen merdivene çıkmıyordun ya. Düşersin yanlardan ne?
Çıkamıyorum vallahi, çıkamıyorum anam.
Çıkma sen in de ben alayım orayı.
Sen baban biber biliyor ya.
Sen in oradan da ben alıverem hadi. Şöyle sebzemi de aldım. üç dört üç dört derken bayağı oluyordu şöyle. Hı. Şu kovaya da incirleri bir taraftan da ben alayım. Şu taraftan. Ha, yazmamı değiştirecektim ben ya.
Ama helva kabının bir
Yazmam şey olmasın. Çıkarıvereyim şöyle. Heh, çıkarıvereyim ya da. Zaten duşa gireceğim nasıl olsa.
şey tanım, helva kabının birine kat. Hepsini ulaştırma, çıkmayan derler.
Ha, helva kabı. O zaman endekini bana ver, endekini alayım.
Ben getiririm. Ha sen buna katadın.
Ver.
Ben getiririm.
Dur.
Ona ben çay demleyeyim.
Ha, getireyim o zaman. Şöyle gene şöyle incir topladım. Artık ben bir dahaki gelene kadar incir kalmaz gari. Bunu kendimiz yeriz. Reçel meçel siparişi yok gari. Bayağı çünkü yaptım bir, yani bir ağaçtan bir sürü çıkardım yani. İşte siparişlerimi verdim. Böyle bir beş altı tane de kendime kavanoz kaldı. Yine isteyen olursa kendimize iki tane bile kalsa yeter. Şimdi şöyle kürek yemişim burada. Şöyle domateslerim burada. Bunları giderken götüreceğim. Şimdi ee, babam evin başında herhalde.
Ha, biber.
Oh, biber mi diliye babam? Ha, çayımızı demledik, çayımızı götüreceğiz.
Herhalde.
Evin başına çayımızı içeceğiz gari. Bir de babamın gösteri veren size ne ettiğini. Oh vallahi.
Hadi bakalım bir biber diyor.
Ev haliyle var ya, sabahleyin biber değil dedik. Şurada biber şeylerimiz bile duruyor. Bunlar tavuklara gidecek.
Koy anam, ben onları
Tavuklara dökülecek bunlar şeye. Oh, evin etrafı var ya. Bir taraftan toparlıyoruz, bir taraftan iş olunca dağılıyor. Baba, ne yaparsın? Heh.
Hiç yaptım yok kızım.
Babam akşam serinliğine yatağını açmış havalansın diye.
Aynen.
Burada kedileri de mamalamış belli.
Aha.
Sabahleyin şurada mama varmış. Şuraya gün ısıya çıktı.
He.
Dedim niye çıkıyor bu oraya dedim. Senin mama kokusuna çıkmış yukarıya.
He.
Biz de döküverdik, az bir şeymiş, yedi rahatladı.
Hangisi?
Bu.
Hmm.
Ye ye hadi. Ye, iki tanecik kalında ye.
Onu o şey içindeymiş o.
He?
Onu çıkardım ben, onu çıkmayacak ya, ileri gidiyor. Gel dedim, zorla çıkardım.
Nereden?
Ay demiş o böyle bahçenin içinde.
Çıkmamış mı oradan?
Aa.
Ee, ben ona dedim vallahi sabahleyin ben bahçeye girdim arkadaşlar, benim arkamdan girdi. E biz dedim, biz dedim, çıkarın dışarı diye çok uğraştım bunu.
Yatıyormuş oğlum o.
Şu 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 var ya, şu şu yaramaz.
Kapının yatıyormuş.
Kapının ağzını.
Çıkardım öyle çıkmayacak.
Ee, demek ki rahat orada fare mare tutacaksın diye girdiyse. Arkamdan girdi ama çıkaramadım ben bunu. En sonunda kapattım çıktım artık. Ee, şeyden zeytinden çıksın, alsın çıksın yukarıdan diye. Ya da gene gelir gideriz, açılır hani çıkar muhakkak diye. Çünkü kapatmasak tavuklar bir yol şey olacak. Oh. Kırmızı biberler de yıkanmış buraya gelmiş. Bunlar da dilinecek herhalde.
Hmm. Bilmiyorum.
Diğer kedimiz de oraya yatmış. Hani beyaz olan yok bir. Bir o eksik. Şimdi az sonra.
Doydu gitti o.
Öyle mi? Ha, o mamasını yedi gitti ha.
Gördün mü? Gitti.
Maması o da yemiş herhalde orada yattığına göre. Kimse birbirinin mamasına dokunmaz bunların.
Evet yediler. Aynen.
Değil mi? Bismillah. Neyse bakalım arkadaşlar. Şimdi çay demledik. Çayı getireceğiz. Çay içeceğiz burada bir. Vallahi yorulduk koştur koştur. Akşam şöyle iki biraz geç vakit gideceğim ben de.
Baya var mıymış?
He?
Baya var mıymış şeyde? Yemiş.
Kürek yemişim. Ha, toplan olmuş herhalde baba da. Kim bilir torunlardan mı gelen oldu gari bilmiyorum. Gene bir fakir bulduk geldik biz de.
Ellerine dolmadı mı?
Acık daha. He?
Ellerine ellerine.
Olmaz mı? Şimdi ellerimi suya ısladım. Şöyle demin arkadaşlara da gösterdim. Şöyle öbek öbek şey oldu. Ee, düştüğü yer top top her yerde diken oldu.
Olmaz. Belli berbattır ya.
Bu kadar diken olmadıydım hiç diyorum. Bacaklarımda bile hala dikenler var şu an.
Allah Allah. Dikkat etseydin ya.
Ya dikkat etsem de illa şey ortalarda kalınca, kenarlarda var ama küçük onlar. Ortalardan alayım diye uğraştım. Onlar da bayağı öbek öbek diken oldu her yerim. Neyse bakalım yerken inşallah acısını unuturun herhalde ya.
Şeyini almadın mı?
<laughs> Maşayla.
El, elini bu naylonla şuraya tutacaktın.
Onu da maşayı da evde unutmuşum. Maşa götürecektim ya. Bir o Sultan yengemden istedim oradan maşayı.
Aa, olmaz.
Bir de Tara istedim. Hani böyle hiç olmazsa alacağım yeri açayım diye. Tara ile şeyi Sultan yengemden aldım. Allah'tan Onu şey evdelermiş onlar. Onlardan istedim, yoksa eve gelip alacaktım. Yoksa öyle alamam yani. Her yerim diken olurdu. Ah, öyle bakalım. Neyse ben bir çay alayım geleyim, çayımızı içeyim. Şurada oturup da ondan sonra akşam da geç vakit giderim gari. Şunun rahatına bir bak ya. Karnı doyan yatıyor. Karnı doyan yatıyor. İyi hadi bakalım. Hadi ben çaydanlığı alayım geleyim. Çayımızı içelim evin başında. Annem demledi herhalde onu. İncir toplarken. Şimdi şöyle biraz tavuk sote yapacağım şöyle. Tavuklarım biraz kavrulsaydı iyiydi de. Neyse bu kavrula dursun. Burada da çay içecektik arkadaşlar. Çayımızı demledik şimdi. Evin başında babam bekliyor. O kavrulsun, bunu biraz geç yeriz diye düşünüyorum. Çayın yanında da şöyle birkaç bir şey koyduk. <laughs> Çayı böyle sade içemiyoruz bazen. Acıktık da bu pişene kadar bu pişsin. Bunu biraz geç vakit yeriz. Şöyle koyduydum da. Şimdi ben evin başına gidince bu yanar mı yanmaz mı bilemedim şimdi valla. Kapatsam da sonra mı pişirsem diye onu düşündüm de. Neyse. Bir beş dakika sonra azıcık altını kısayım, olmazsa beş dakika sonra geleyim bir bakayım. Böyle heh, şu bamya poşetini ben alacağım. Şunu kızartmaya alacağım. Aldım. Şöyle büyüklerini seviyorum ben şu şekilde. Bunların büyüklerini kızartmasını çok seviyorum. Bu bana yeter. Kendim kızartmasını yiyorum zaten sadece. Çocuklar yemezler. Çayım da kaynadı. Çayımı alayım. Şöyle tepsinin kenarına koyayım çayımı. Ben buna cesaret edemedim ama neyse şöyle kısayım altını. Bir iki üç dakika sonra, beş dakika sonra şu çaylarımı yukarı koyayım. Ondan sonra geleyim. Vallahi öyle. Şimdi çayımızı içelim. Ben kapatayım da geleyim onun altını. Rahatçık içelim. Ondan sonra yiyeceğimizde ben bir daha açıveren olmaz mı sotenin altını?
Ha, olur anam olur. Ben de namazı kılayım siz gelirse.
Hadi sen namazın kılana kadar geliyorum ben de.
Ne bileyim bir şey.
Oh, tavuk sote vardı ya. Onu şey yapmayacağım dünkü gibi. Ee, sade kavursam nasıl olur? Biraz iyice pişireyim. Sen iyice pişmiş seviyorsun.
Fark et.
Tavuk göğsünü doğradım. Tuzunu atacağım. Baharat atacağım. Başka bir şey atmayacağım. Dün sote gibi yaptım. Pek yiyesin gelmedi. He?
Vallahi benim tavuk hiç yesim gelmiyor ya. Benim mangal yesim var.
Allah Allah. E, et, eti de ye.
Başka bir şey yok yani.
Mangal mı yes? E, mangal yapaydık madem diyeydin de onu.
Başka hiç yesim bir şey yok vallahi.
E, deseydin de mangal yapardım ben onu.
E bir de bir de kızartma.
Yarın da onu yaptım.
Acılı kızartma.
Onları mı yiyesin var?
Yarın yaparım.
Bu aralar iştahın az senin, pek bir şey yiyesin gelmiyor.
Ha. Doğru ya bak.
Deseydin öyle yapardım tüh.
Neyse ona ben pek bir şey atmayayım. Öyle ekmeksiz yersin. Tuz atayım.
Ondan öyle küçülürsün ya.
Öyle domatesmiş, biber hiçbir şey koymayacağım. Fazlaca pişireyim, mangal gibi olsun o zaman.
İyi hadi bakalım.
Heh, iyi bakalım.
İyi bitsin o.
Neyse bakalım arkadaşlar, ben onu kapatayım geleyim de ondan sonra aç. Yiyeceğimizi açayım tekrar altını.
Hadi bakalım oldu.
Çayımızı içelim.
Olur yavrum, hadi bakalım.
Heh, neyse bir daha inem ben aşağı, ışıkları söndüreyim. Ocaktakini de kapatayım. Bir yiyeceğimizi de pişireyim. Babam da iştahı yok bu aralar. Bir şey de yiyesi gelmiyor. Bir şey de beğenmiyor. Ondan mangal yiyesim geldi diye. Bak keşke öyle mangal gibi yapardık onu iyice şey deseydi. Neyse bakalım arkadaşlar. Bayağı karanlaştı hava. Bu videomu kapatayım. Başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Ben de biraz geçten iki üç saat sonra falan giderim. Azıcık evin başına serin serin otururum. Ondan sonra giderim ben de. Başka videolarımda tekrardan görüşürüz. Hoşça kalın.